Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ilk çekilişimizin sonucunu öğrenmek için video çekiyorum. Karşınızdayım. Videoya ilgi çok fazlaydı. Yani şimdiden daha fazlaydı arkadaşlar. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu beni çok mutlu etti ziyadesiyle. Ben mutlu olduysam sizi de mutlu etmek isterim arkadaşlar. Takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ben buraya isimleri yazdım arkadaşlar. Yorumda kimleri görüyorsam isimleri tek tek yazdım. Görmediğim, kendi ismini görmeyen varsa lütfen bana belirtsin. Ki ben de hatamı düzeltebileyim. Hatamı telafi edebileyim. Çünkü hatasız kul olmaz. Hepimiz insanız arkadaşlar. Ben yorumlarda ne gördüysem isim olarak bakın tek tek burada sıraladım. Kimin ismini gördüysem yazmak istedim arkadaşlar. Umarım kırılma darılma olmaz. Çünkü ben her hafta bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Bu çekiliş olursa da hepinize hediye kazandırmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi lafı fazla eveleyip gevelemeden çekilişimize geçelim. Arkadaşlar çekilişe geçmeden önce şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. İsmi çıkmayan arkadaşlar üzülmesin. Kaybeden arkadaşlar üzülmesin. Çünkü her hafta bir çekiliş yapmayı planlıyorum ve bu çekiliş doğrultusunda takipçilerimin çoğuna hediye vermek istiyorum arkadaşlar. Ben kazanıyorsam siz de kazanın istiyorum. Bu doğrultuda her hafta bir çekiliş yapmayı planlıyorum. Tek yapmanız gereken takipte kalmaya devam edin ve videolarımızı izlemeye devam edin. Çünkü videonun altında açıklamayı da yazacağım hep çekiliş olduğu zaman. Detaylandıracağım ödülleri tekrardan. Şimdiden lafı fazla uzatmak istemiyorum. Kazananları belirlemek istiyorum. İlk 3 kişi kimmiş bakalım hediyeleri kazanacak olan: Alpay Sarı, Süleyman Mert ve AB. Kimmiş bu AB? AB biraz garip bir isim ama herhalde o kendini biliyordur mutlaka. Tekrar ediyorum. 3 talihlimiz Alpay Sarı, Süleyman Mert ve AB. Hayırlısı uğurlusu olsun arkadaşlar. Dediğim gibi her hafta çekiliş yapmaya devam edeceğim. Bu doğrultuda hediyeler vermeye devam edeceğim. Takipte kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hayat eve sığar, unutmayın.